Merhaba arkadaşlar. Yine inanılmaz bir deney yaptım. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın Netflix dizisi ürettirdim. Yapay zekayı arkadaşlar. G P T dört kullandım. G P T dört biliyorsunuz en kuvvetli olanı. Diğer yapay zeka modellerine göre çok daha kapsamlı ve karşılıklı asistanınızmış gibi yazışabiliyorsunuz ve bin tane şey kuvvetinde, yani böyle yapay zekanın en kuvvetlisi. Sanki böyle yüz asistan kuvvetinde ve hiç yorulmuyor. Siz verdikçe e, komutları o hemen yapıyor arkadaşlar. Bakın e, Netflix için dedim ki ben bir dizi, dizi ve televizyon sektörüne ben çocukluktan beri meraklıyım arkadaşlar bu arada. Ben çocukken bile televizyon kanallarını yarıştırırdım. Kendi televizyon programlarımı yapardım. Yayın akışlarını hazırlardım. Hatta birkaç tane özel kanal kurmuştum. Kendi kanallarım vardı yani. Markalarını falan hepsine logolarını yapardım. Birbirleriyle bunları yarıştırırdım. Hangisi reyting savaşında kazanacak, en tepede benim kanallarım olsun falan diye bunların oyunlarını kurardım. Yayın akışlarını, programlarını falan tasarlardım. Yeni programlar falan tasarlardım. Hatta böyle büyüyünce derdim ki işte Kanal D'nin şeyi olacağım. Genel yayın yönetmeni falan olacağım falan ya da işte A T V'nin başına geçeceğim. Neyse böyle hayallerim vardı çocukken arkadaşlar. Ve bu hep içimde kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar bakın yapay zeka ile ben yine bu hayalimi biraz gerçekleştirmiş oluyorum. E, dedim ki Netflix'le bir yeni bir dizi üreteyim. E, nasıl yapacağım bunu? Bakın e, adım adım dedim ki sen bir e, şey ü-, ha, üretim şirketinin başındasın, beynindesin. Hedefimiz de Netflix'e yeni dizi üretmek. Bununla ilgili dedim ki birinci soru şu. E, bu sisteme koyduğum mesaj. Sisteme koyduğum mesajdan sonra da birinci sorum şu. Dedim ki hadi adım adım Netflix'e dizi üretmek için ne yapman gerekiyor? Adım adım düşünelim. Let's think step by step on how to make this happen. Ve bu viral olacak. Çok tutacak bir dizi olsun dedim. O zaman dedi hemen şu dokuz tane adım yapmamız lazım. on tane adım yapmamız lazım. on tane adım. Önce konseptini belirlememiz lazım. Sonra bu evreni oluşturmamız lazım. Bu dizi evrenini. Sonra karakterleri düşünmemiz lazım. Sonra senaryoyu, senaryonun nasıl ilerleyeceğini düşünmemiz lazım. Sonra bir yazar ekibini buluşturmamız lazım. Sonra e, görsel e, ve estetik boyutunu tasarlamamız lazım. Sonra kim oynayacak oyuncuları bulmamız lazım, seçmemiz lazım. Sonra prodüksiyon, çekim e, ve çekim sonrası editler. Sonra pazarlama ve promosyonunu yapmamız lazım. Sonra da e, izleyicilerin geri beslemesine falan bakmamız lazım. Bakın yani burada da Netflix'in bütün üretim aşamalarını, bir dizinin nasıl oluşturduğunu adım adım görmüş oluyoruz. Tamam peki dedim. Bütün adımları ben sana uygulatacağım şimdi. E, birinci adımla başlayalım. Üç tane bana tutabilecek konsept oluştur dedim ve başlık bul. Birincisi dedi kayıp medeniyet. The Lost Civilization. Ve bu diyor ki yeni keşfedilen bir şey olsun. Okyanus altında bir medeniyet keşfedilsin. Arkeologlar, tarihçiler, bilim insanları bir araya gelsin. Bir sürü engellerle falan karşılaşsınlar ama böyle bu e, bu şey sırlarla dolu geçmiş medeniyeti bulsunlar. Aa, çok ilginç. İkincisi paralel evrenlerle ilgili ve bununla ilgili aralardaki geçişlerle ilgili bir şey olsun. Paralel evrenlerde geçiş dizisi olsun. Kuantum fiziğiyle böyle farklı paralel evrenler arasında geçişler olsun. Ki bu konuda çok güzel örnekler var zaten. Bu iyi tutabilir hakikaten. Üçüncüsü de Augmented Memories. İşte bu e, şeyle, teknolojiyle, artık yapay zeka ile, teknolojiyle, e, beynimizin içinde çiplerle hafızamızı ve e, e, hafızamızı e, değiştirebiliyoruz. Yani hafızamızdaki olayları değiştirebiliyoruz, yeniden yaşayabiliyoruz, silebiliyoruz. Bütün bunları teknoloji bize izin veriyor. Beynimizde bunlarla oynayabiliyoruz. Hayal edin ki bununla ilgili bir dizi olacak dedi. Fütürist bir dizi olacak. Ve içerisinde böyle bu anılarla ilgili şeyleri sen modify edebileceksin. Yapay zeka ile, şeyle filan. Ee, özel çiplerle. Bununla ilgili de tabii bayağı e, hafızayı değiştirme, anıları değiştirme falan, bununla ilgili e, suç suç işleyen birileri olacak vesaire. Hem bilim kurgu olacak, hem suç olacak, hem suç örgütleri olacak vesaire. Böyle çok ilginç bir e, kahramanlar olacak. Böyle bir bak, üç konuyu da çok sevdim açıkçası arkadaşlar. Sonra dedim ki sen hangisini seviyorsun? Bunlardan sence hangisi en iyi tutar? Sen hangisini en çok sevdin? Yine yapay zekaya attım şeyi, topu. Bu sefer dedi ki ben dedi bu Lost Civilization, kayıp kayıp medeniyet, bu en güzeli dedi. Neden olduğunu da bakın beş altı bölümde neden e, bunun çok tutacağını ve neden bunu seçmesi gerektiğini altı tane şeyle, gerekçeyle çok beni ikna etti. Tamam dedim, madem öyle hadi madem başlayalım o zaman. E, bu kayıp medeniyeti bana geliştir. E, kimler, dolayısıyla hemen proposal geliştirdi bakın kimler olacak burada. Hatta e, hem tarihe dalacak hem de böyle fütürist bir e, dizi olacak diyor. E, şu anki günümüzdeki Elena Martinez diye bu e, arkeolog diyor. Ethan Campbell bu tarihçi diyor, mitolojiye meraklı. Bir de Tanya Bennett bu da diyor mühendis, işin teknik kısmını, işte su altına yolculuk yapılacak, bu su altını yönetecek. Josephine Okoye de linguist ve polyglot diyor. Bütün eski dillere, işaretlere filan bakan uzman. Bunlar kahramanları oluşturdu bakın. Sonra sezonları oluşturdu. Birinci bölüm diyor Discovery, ikinci bölüm Getaway, üçüncü bölüm Ancient Wonders, dört Prophecy, beş Shifting Alliances, altı Betrayal, yedi The Curse Awakens, sekiz Race Against Time, The Last Stand ve A New Beginning. İlk on bölümünü bakın çıkardı bu şekilde. İlk on bölümde neler olacağını ben dedim peki tamam. Bu güzel. Netflix patronlarına dedim gidiyoruz, bunu sunuyoruz. Ba- bana bir e, mektup, e-mail hazırla, paket hazırla. Bu e, Netflix'in patronlarını nasıl ikna edeceğiz? Bakın çok güzel bir mesaj yazdı burada. E, kim bu hedef kitlemiz ne, niye çok tutar? Key selling points. Neden bunun çok tutacağı ile ilgili. Yani bu Stranger Things gibi bütün dünyanın E, diyor e, hani şeyini, e, hayal gücünü ele geçirebilecek, çok izlenecek, viral olabilecek bir dizi bu. Ve buna ikna edecek e, bir sürü faktör buldu. Bakın altı tane şey buldu. Dolayısıyla bütün bu şeylerde diyor ki Netflix'in e, bir sonraki en çok tutan dizisi biz olacağız. Bize güvenin. Bunu çok güzel anlatmış. Ben çok sevdim. Sonra tamam dedim. Hadi madem bir sonraki adım bu evreni nasıl inşa edeceksen inşa et bakalım. E, o zaman dedi ki Atlantis diye bir okyanus altında bir kayıp medeniyet olacak. Bunun başladı şeyini çıkarmaya bakın. Coğrafyası şöyle olacak, şehirler böyle olacak, altında şunlar olacak, şu tür yapılar olacak. E, bayağı anlaması zor olacak. E, bunlar mercanlarla, bitkilerle falan buluşturulmuş olacak bu e, kayıp şehir. Kayıp şehrin nasıl e, görüneceğini falan anlatıyor burada. Sonra kültür nasıldı? Toplum nasıldı? Bu milattan önce belki çok eski bir medeniyet. Bu medeniyetin izlerini nasıl bulacağız? Bununla ilgili şeyler. Sonra teknoloji nasıl kullanılacak burada? Teknolojiyi nasıl kullanacağız? Ee, ve sonra mistisizm. Bunun içerisinde büyü olacak. Misti, mistik değerler olacak. Ve bu mistik e, bu mistik e, toplum e, beş tane elemente diyor ş- e, şekil verebiliyor. Özellikle de suya. Su, hava, işte toprak, ateş filan ve eter diyor. Beşincisi de eter demiş. Ee, ve bununla ilgili bir şeyler, e, büyü falan yapabiliyorlar. Bir sürü gizemleri var, mitleri var, efsaneleri var. Bunlara dalacağız diyor. Sonra buranın sakinleri kimler olacak? N L I diye bir humanoid. İnsanlara benzeyen ama tam insanda olmayan, yeri e, okyanus altında nefes alabilen canlılar e, demiş. Yani ve bu soyları tükenmiş sonra diyor. Yani böyle bir şey uydurdu. N L I diye insana benziyor ama suyun altında nefes alabilen bir tür bu arkadaşlar. Yani e, balıkla insan arası, e, denizaltı canlılarıyla falan iletişim kurabilen böyle bir medeniyet hayal ediyor bakın. E, ve bu e, bir profesi olacak diyor. Gelecekten haber veren. E, ve diyor bir sürü de diyor tabii şeyler olacak. E, deniz canavarları bilmem işte büyüler, e, karanlık yüzü, bu o, politika, e, Council of Elders, bir yaşlılar heyeti olacak diyor. E, bir yenilikçiler olacak diyor. Bunlar aralarında savaş çıkacak diyor. E, bu medeniyetin sonunu getirecek diyor filan, böyle bir enteresan bir şey oluşturuyor burada. Tamam dedim. Madem öyle karakterleri devam et. Karakterleri detaylı detaylandır. Bu sefer karakterler bu e, önce bu e, okyanus altında keşfeden karakterleri çıkardı arkadaşlar. Elena işte nasıl bir kişiliği olacak, karakteri nasıl büyüyecek. Yani bu dizi boyunca Elena başında neredeydi, sonra nasıl büyüyecek ve bütün zorluklarla baş ederek nasıl olgunlaşacak. Her karakterin başından sona yolculuğunu da çıkarıyor bakın arkadaşlar. Gelmişini geçmişini hepsini <laughs> çıkarttı yani burada. Ethan'ı çıkarttı sonra. Ethan nasıl birisi, nasıl gelişecek, kişiliği nasıl, Tanya'yı aynı şekilde. Josephine'i tamam süper, çok detaylı Bayıldım ben buna. Sonra dedim ki peki dedim Atlantis'teki karakterler ne olacak? Yani o kayıp medeniyette de karakterler olacak değil mi sonuçta? O, çünkü orayı keşfettikçe geçmişe yolculuk yapılacak bu dizide. Geçmişle şu an arasında gidip gidip gelişler olacak. Şu an dediğimiz şey de bu belki yüz yıl sonrası. Yani şu anki teknoloji bunları yapmaya elverişli olmayabilir. Belki fütürist bir dizi olacak. Hem de tarihi bir dizi olacak çünkü. Ee, burada da Atlantis'in kişiliklerini çıkardı. N L I'dan e, yirmi sekiz yaşında e, ve şey e, geçmişle gelecek arasında gidebilen karakterler inşa etti burada. Bu yolculuğun nasıl yapılacağını da tabii sormam lazım ona ama e, burada e, o medeniyetin içinden gelmiş olan kişiler var. Lord Arkan diyor, Arya diyor, e, e, mistiklerin başı diyor, Kael diyor e, ve bu medeniyetin bilim, bilim insanıymış bu da. Tamam dedim. Peki burada senaryoya geç bakalım. Hadi senaryoda ne olacak? üç sezon diye düşündü bunu. Birinci sezonda Atlantis medeniyetiyle ilk ilişki kuruluyor. Ve orada e, ilk o ilk keşif heyecanı, böyle kafaları karışıyor, bir sürü sırlar var. Adım adım bunları diyor e, bu şey yapılacak. Yani iletişim kurulacak. E, ikincisinde bu şeye geçiyor. Atlantis'in içerisindeki kavgalar, geçmişe yolculuk e, ve oradan günümüze geçişler falan, bu, böyle bu karışıklıklar. Üçüncüde de e, burada artık şeye yani e, aa burada sezonları çoğaltmış arkadaşlar. Üçüncü sezonda başka bir şey gidiyor. Sonra dört, beş, beş sezon yapmış arkadaşlar. beş sezon e, ve yani çok ciddi bir şey de e, bütün beşinci sezonda artık e, kötülerle iyilerin karşılaşması şeklinde dünyanın sonu mu gelecek filan, böyle bu bütün bunları şey sonuca bağlıyor yani bir şekilde. E, sonra tamam ve her e, sezonun senaryosunda önemli gelişmeler neler olacak tek tek onları çıkarmış. beş sezonda neler olacak? E, böyle burada bitirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü hafızası bitti. G P T dördün burada hafızası bitti. Aslında bunun daha ileri versiyonları çıkarsa, mesela bu bütün bunları yapmam arkadaşlar yarım saatimi aldı. Düşünün. Bakın yapay zekanın geldiği noktaya bakın. Siz yarım saatte böyle bir mükemmel bir evren kurabiliyorsunuz ya. Var mı böyle bir şey? Arkadaşlar bunun eşi benzerini gördünüz mü siz? Yani bir tek bana mı bu çok şey geliyor? Gerçekten bu dünya tarihinde yepyeni bir şey demek değil mi arkadaşlar? Bakın yarım saatte ben oturup Netflix'te dizi ürettiriyorum ya. Böyle bir çağdayız arkadaşlar. Yarım saatte ve bunun senaryosu inanın Netflix'in şu anki dizilerinden falan çok daha güzel yani. Netflix'in bir sürü kıytırık dizisi dolu yani. Şuna bir Ciddi eğildiğimizi düşünün mesela. Yapay zeka takımıyla bunu geliştirdiğimizi düşünün. Bu dizi üretim ekipleriyle mesela dünyanın ilk yapay zeka ile işbirliği yapılan dizisi desek mesela bunu arkadaşlar. Bir Türkler olarak bunu ele alsak zaten dizi sektöründe biz çok iyiyiz. Yapamaz mıyız arkadaşlar? Dizi üretim ekipleri Teams'le falan böyle buluşup ne bileyim bu bilim kurgu dizilerini yapan bu Çağatay Ulusoy'un dizisi vardı ya da işte Atiye vardı. Bu dizileri yapan ekiplerle falan da belki işbirliği içinde de yapılabilir bu. Geçmişe yolculuk dizileri de çoktu. Atatürk'ün zamanını Hazal Kaya gidiyordu hatırlarsınız. Bir sürü böyle fantastik Netflix dizisi de üretiyoruz artık Türkler olarak biz. Ve bunların birçoğu da başarılı da oldu. Dolayısıyla bunu yapacak bence şeyimiz var artık bizim. Ee, hele bu yapay zeka ile güçlerimizi birleştirirsek bence Türk dizi sektörüne yepyeni bir soluk katabiliriz arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Türk dizi sektöründe artık yeni soluklara ihtiyaç var. Yeni senaryolara, sıra dışı şeylere ihtiyaç var. Artık yani zengindir, fakirdir, yok işte konaktır, şudur budur. Hep aynı konulardan töredir. Bunlardan bıktı artık seyirci zaten. Hele Netflix'e oynuyorsan böyle küresel çapta iş yapman gerekiyor. Dolayısıyla bence arkadaşlar inanılmaz bir şey olmaz mı ya bu? Yani ben inanılmaz heyecanlandım. Bu Türk dizi sektörüyle mesela güçlerimizi birleştirsek e, ve G P T dördü kullanarak, yapay zekanın en son versiyonlarını kullanarak, onları bir kreatif partner olarak kullanarak e, bu yazım, dizi yazım ekipleriyle falan kafa kafaya versek, bu şekilde bir yeni bir dizi evreni oluştursak, bunları yapay zeka ve dünyada yapay zeka ile yapılmış ilk dizilerden olsa bu ve gayet de iddialı bir çıkış yakalasa mükemmel olmaz mı arkadaşlar? Bence Türk dizi sektörünün bu şekilde bilim kurgu açılımlı yeni Türk Türk dizi sektörünün bilim kurguyla bence fantaziyle buluşması gerekiyor. Fantazi filmleriyle hayal gücü daha zengin olan dünyalar kurabiliriz diye düşünüyorum. E, fantazi evrenleri, bilim kurgu evrenleri kurabilmemiz gerekiyor. Ben de bunu bakın yarım saatte bu kadar sonuç çıktı düşünün yani. Ve yapay zeka devrimiyle biz artık bunu yapabiliriz. Yeni diziler üretebiliriz ve dizi, dizi üretirken de yapay zeka ile beraber bu işi götürebiliriz. Bu yapay zeka teknolojileri giderek ilerledikçe arkadaşlar artık bu e, film yapmanın içine de giriyor. Yani görüntü de üretebilecek, ses de üretebilecek, çok daha detaylı tasarım falan da yapabilecek. E, hatta müzik de üretebilecek. Böyle bir şeye geldik arkadaşlar. Artık yapay zekayla e, biz dizi üretim hızımızı bence e, kat be kat arttırabiliriz. E, ve dünya ölçeğinde kreatif işler yapabiliriz. Bence Türk dizi sektörünün bu yapay zeka ile artık bütünleşmesi gerekiyor. Ben bu konuda çok meraklıyım açıkçası ve bu konuda biraz öncü olmak istiyorum. Bu, onun için bu deneyi yaptım. Umarım bu dizi sektörümüz böyle heyecan verici e, açılımları yapabilir ve bu, bu fantazi ve bilim kurgu dünyasına bu şekilde el atabiliriz. Ben çok heyecanlıyım ya. Yani çok güzel bir şey olmaz mı arkadaşlar? Mükemmel olur ya. Mükemmel olur yani. Bu, bu, bu işe bir el atsak yani.
Hoşçakalın.